Ben vereyim. Dondurma satışımız şu aralar çok iyi gidiyor yani, güzel yoğunlukta gidiyor bayağı. İnsanlar ilgi duyuyor yani, bir de güzel dondurma sunduktan sonra bayağı iyi yani. Kaliteli dondurma, birinci sınıf dondurma satıyoruz çünkü. Şu an yirmi bir çeşit var elimizde sunmakta olduğumuz ama bunlar sürekli değişebiliyor yani. Değişik üretimler sunuyoruz. Değişik lezzetler sunuyoruz insanlara. Ayrı ayrı yiyicisi olduğu için yani genelde süt, çikolata, badem bunlar ağırlıkta Maraş usulü sattığımız için daha çok gidiyor tabii ki de. Öbürlerinin de ayrı ayrı istek sahipleri var yani. Şu an zaten İskenderun'da bizden başka Maraş dondurması satan kimse yok. E bizde de e, birinci sınıf malzeme, birinci sınıf dondurma sattığımız için rağbet biraz daha çok oluyor. Yani bazen çok yetiştiremediğimiz anlar da olabiliyor yani. Kendimiz orada üretiyoruz. Burada da tezgahımız burada olduğu için burada sunumunu yapıyoruz. İlgi de büyük. Şu an malzeme yönünden yani birinci sınıf malzeme kullandığımız için e, tabii ki bunlarda büyük zamlar oluşuyor. E, biz de e, kaliteli dondurma sattığımız için bunları katlanmak zorundayız, yap, sunmak zorundayız. Tatlı üretimimizle zaten dondurma ürettiğimiz yer aynı bizim. E, birinci katta dondurmamızı üretiyoruz, ikinci katta tatlımızı yapıyoruz. Sunum olarak da burada yapıyoruz zaten. Zamlar e, çok yüksek ama yapacak bir şey yok. Çünkü biz burada insanlara hizmet etmek için varız, güzel şeyler sunmak için varız. Mecburuz. Şimdi güzel dondurma sunduktan sonra o tip e, itirazlarla pek e, karşılaşmıyoruz. İnsanlar kaliteye önem veriyor. Bizlere güvenmişler yani. Bizler güzel şeyler sunduğumuz için o yüzden pek itirazlar olmuyor bizde.